Cevap vermekten mi sesiniz kısıldı?
Yani evet, yani o kadar da, yani gerçekten de öyle yani şu anda konuşamıyoruz yani.
Sorulara cevap vermek. Bakın sabahtan beri formların ne kadar biriktiğini net bir şekilde görebiliyoruz.
Sen üç yüz seksen günü ödemeye bak.
Neyse. Yoğunsunuz, gideyim ben. Kafalarını kaldıramadılar. Yemek, hatta su molası bile vermediler. Kalabalık onlar daha işe varmadan binaların önüne varmıştı bile.
Hakkımız var mı? Emekli olabilir miyiz? Borçlanabilir miyiz?
Aynen öyle.
Yetişecek mi?
İnşallah yetiştireceğiz yani.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın E Y T açıklamasıyla E-Devlet'e akın başladı. Sistem kendi durumunu kontrol etmek isteyenlerin oluşturduğu yoğunlukla çöktü.
Bak abi beni dinle. üç yüz seksen gün doğum borçlanırsa toplam günün beş bin elli dokuz gün oluyor.
Bunun üzerine emeklilik dilekçesi vermek, askerlik ve doğum borçlanmasını ödemek ve prim birleştirmek için gelenlerin yanında soru sormak isteyenlerle de doldu kurum binaları. Kuyruğu ve yoğunluğu görüyorsunuz. S G K çalışanları şu anda içerideler ama dışarıda da yoğunluk olduğu için çok fazla S G K'da görevli memurlar bakın burada. Vatandaşlar tek tek geliyorlar, sorular soruyorlar. İçeride yoğunluğu artırmamak adına burada cevaplanıyor sorular.
Buyurun efendim.
Ben doksan sekiz altıncı ay işe giriş tarihliyim. İki çocuğumu ödemek istiyorum. Hak kazanıyor muyum peki?
Şimdi hak kazanmanız için önce sistemin bakılması lazım.
Kaç kişiye cevap verdiniz?
Vallahi bayağı bir gün bir yoğunduk. Tabii vatandaşlara cevap vermeye çalışıyoruz.
Siz emekli oluyor musunuz?
Yani bize de vurdu aslında da <laughs> bize de vurdu.
Dışarıdaki yoğunluğu gördük. Şimdi bir de içeri girelim bakalım neler yapılıyor. İçerideki yoğunluğa da bakacağız şimdi. Olacak mısınız peki?
Uğraşıyorum işte.
Oluyor mu amca emekli? Onu soralım size.
Askerlik borçlanması yatırılsa umarım olacak.
Sevindiniz mi? Olacak diyor.
Tabii tabii tabii. Tabii teşekkür ederim, sağ ol.
İçeride durum şu, girenler için burada numaratörü görüyorsunuz, etrafı kalabalık, oradan sıra alıyorlar. Ardından aldıkları o numaralarla karşı taraftaki görevlilerin yanına gidiliyor. Kimisi askerlik borçlanmasını, kimisi hamilelik borçlanmasını öğreniyor. Kimisi de emekli olacak mıyım, olmayacak mıyım diye kağıdını veriyor, bilgisini öğreniyor ve o haberi buradaki görevlilerden alıyor. Kaç kişiye emekli olabiliyorsunuz dediniz, şu ana kadar sayabildiniz mi?
Ya şu ana kadar sayamadık çünkü sabahtan beri bayağı kişiye söyledik.
S G K memurlarının yorgunluğu yüzlerinden okunabiliyordu. Yine de heyecanlı vatandaşları cevapsız bırakmamaya, işlemlerini yapmaya çalıştılar.
Bakın konuşma yoğunluğunu görüyorsunuz. Buradaki S G K görevlileri yani şu koltuklarından yaklaşık beş saattir kalkmadılar. Tabir yerindeyse su bile içmediler. Burada vatandaşların sorularını tek tek cevaplıyorlar. Ve herkese emekli olabilirler mi, olamazlar mı ya da ne kadar borçlandırmaları var onun hakkında bilgi veriyorlar.
İki buçuk yıl çalışırsan zaten beş bin günü dolduruyorsun. Asker borçlanmana gerek yok.
Hem terlemişsiniz hem sesiniz mi gitti? Ne oldu?
Aynı öyle. Sesimiz kıstığın günden bugüne kadar da mücadelemizi de halen devam ediyoruz. Bu yoğunluğumuzu da konuşamıyoruz ama kusuruma bakmayın.
Bir şey sorabilir miyim? Su içtiniz mi?
<laughs> Yok, hayır.
Ne soracaksınız siz?
Benim sorum uyuşmazlık var. Bir numaram farklı yerde gözüküyor.
Anladınız mı?
Anlamaya çalışacağız.
Askerlik, yurt dışı ve hamilelik borçlanmalarının doldurulduğu formlar S G K'nın bu katına geliyor. Bakın sabahtan beri formların ne kadar biriktiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Her vatandaşın formu işte buradaki masada ve aynı şekilde diğer masalarda da birikmiş vaziyette. Formlar ne oluyor? Buradaki bilgiler alınıyor, tek tek bakılıyor. Ardından buradaki S G K görevlileri onları tek tek sisteme giriyor. Dosyalar masa masa dolacak, yükselecek herhalde. Her yer doluyor.
Yerler, masa üstleri her yer dolacak.
Yetişecek mi peki bunlar?
Gece gündüz evde de çalışıyoruz.